Sevgili izleyenler, yerel seçimlere artık çok kısa bir süre kaldı. Bizler de Ben Soruyorum T V ekibi olarak sizlere masa başı ısmarlama anketlerle umut dağıtmak yerine sokakta vatandaşın gerçek anketini aktarmaya devam ediyoruz. Türkiye'yi il il, ilçe ilçe geziyoruz. Bugün Afyonkarahisar'dayız. Vatandaşlarımıza yerel seçimlerde hangi adayı destekleyeceklerini soracağız. Bakalım Afyon'da vatandaşlar ne diyor? Ben Aykut Metehan. Video izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı kanala unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Amcacığım, kimdir adayımız?
Burcu Köksal.
Burcu Köksal.
Evet.
Neden Burcu Köksal?
Köksal? Valla şimdi dört dönemdir falan AK Parti burada belediyeyi kazanıyor ama görünürde ben hiçbir şey görmüyorum yani. Gerçek hakikaten Burcu Köksal eğer Afyon Belediyesi'nin başına gelirse rant durumunu, Afyon'daki rant durumunu bitirir. Birliği, beraberliği, dirliği getirir, dürüstlüğü getirir, bunu getirir yani ve Burcu Köksal diyorum ve de Afyon'da Burcu Köksal'ın kazanacağını ben çok büyükle ümit ediyorum yani.
o yüzden Burcu Köksal diyoruz. Hangi adayı destekliyoruz yerel seçimlerde?
Kuzum hangisi hayırlıysa olsun.
Hangi?
Allah bilir hangisi hayırlı olsun.
Kimdir abi adayımız?
Burcu Köksal benim köylüm.
Tamam.
Has köylüm. Şöyle dönüp baktığın zaman
bir Burcu Köksal geldi amcamla.
Biz de Burcu Köksal yani.
Burcu Köksal.
Köylümüz yani.
Amcacığım merhaba. Hangi adayı destekliyoruz? Burcu Köksal, Köksal mı?
Hepsinin boynu altında kalsın.
Hepsinin, tamam. Hangi adayı destekliyoruz abi?
Kimi destekleyen?
Hangisini isterseniz.
AK Parti'den başkasına oy vermem.
AK Parti. Heh. Hüseyin Ceylan Uluçay dedi abi. Amcacığım merhaba. Hangi adayı destekliyoruz Afyon'da?
Afyon'da Burcu Köksal'ı.
Burcu Köksal. Siz abi?
Burcu Köksal.
Burcu Köksal. Teşekkür ediyorum.
Bir şey.
Burcu Köksal.
Burcu Köksal geldi. Teşekkür ediyorum.
Kimi? Burcu Köksal tabii ki de.
Burcu Köksal.
Evet, Burcu Köksal.
Abi hangi adayı destekliyoruz Afyon'da?
Tabii ki AK Parti'yi destekliyorum.
AK Parti.
Evet, evet. Rica ederim.
Abi size soralım, merhaba. Hangi adayı destekliyoruz abi yerel seçimlerde?
Burcu Köksal.
Burcu Köksal. Teşekkür ediyorum. Siz abi?
Burcu Hanım.
Bir Burcu Köksal da buradan.
Aynen.
Teşekkür ederim. Anneciğim merhaba. Hangi adayı destekliyoruz yerel seçimde?
Hangi adayı destekliyorum? Ee, dullara hası yardım ediyorsa onu desteklemek istiyorum. Evim yok, bir şeyim yok. Hiç mağduruk yani.
Sence yardım eden var mı sizce?
Herhalde. Yardım eden şu anda bilmiyorum var mı yok mu?
Yok. Kararsız dedik ablaya. Ablacığım size soralım, merhaba. Abla. Gel yukarıya yürüye yürüye soralım.
Hanım öyle değilsin.
Burcu Köksal diyor.
Evet.
Burcu Köksal hanım eli değilsin dedi. Teşekkür ediyorum. Abi merhaba. Hangi adayı destekliyoruz?
Allah hayırlısını versin ya.
Sizce hangisi hayırlı hizmet eder Afyon'a?
Allah bilir.
Teşekkür ediyorum, söylemek istemedi abi. Soralım abi size. Bak kalabalıksınız. Hepsine. Gençlere sor diyor. Hangi adayı destekliyoruz abi?
Ben mi? Ben evvela kendimi destekliyorum. Adaydan bana ne?
Oy kullanacağız mı?
Kullanacağım da.
Kullanacak, kime kullanacak?
Daha karar bir vermedim.
Kararsız geldi. Siz efendim?
Ben de kararsız.
Teşekkür ediyorum.
Amcacığım hangi adayı destekliyoruz yerel seçimde?
E, hangi bu? Ne bu?
Bu benim kendi kanalım, İstanbul'dan geldim, anket yapıyorum.
Ya Burcu, Burcu Köksal.
Burcu Köksal. Neden Burcu Köksal?
Evet. Abi, Burcu Köksal e, Afyon'un sorunlarını en iyi, işçinin, köylünün sorunlarını en iyi dili getiren, mecliste sesini duyuran bir milletvekilimiz bizim.
Ne değişir Burcu Köksal gelirse?
Afyon millet.
Diyorsun.
Evet.
Peki teşekkür ediyorum.
Oldu, iyi günler. Burcu.
Teşekkür ediyorum. Abi siz hangi adayı destekliyorsunuz?
Şeyler, zarraf dükkanı açmış Suriyeliler, gördün mü?
Kim? Burcu, Burcu.
Burcu evet, abi, Burcu.
Burcu Köksal. Burcu Köksal.
Teşekkür ediyorum. Ablacığım size soralım, merhaba.
Doktora yetişmemiz lazım.
Peki geçmiş olsun, iyi günler. Amcacığım. Abi merhaba. Hangi adayı destekliyoruz yerel seçimlerde?
Sonra konuşalım. Yok, sağ ol.
Teşekkürler. Efendim merhaba. Konuştuk abiyle. Devam ediyoruz. Amcacığım merhaba. Yerel seçimde hangi adayı destekliyoruz?
Bahçeli'nin adamına verecek.
Kim?
Bahçeli'nin adamına verecek.
Bahçeli'nin adamı M H P dedi. Teşekkür ediyorum.
ha.
Siz abi hangi adayı destekliyoruz?
Valla bakacağız bakalım. yani, Değişim lazım.
Kararsız mıyız? Değişim.
Evet.
Hangisiyle değişim?
Burcu, Burcu Köksal.
Hangisi? Burcu Köksal.
Kesinlikle.
Teşekkür ediyorum. Seçim geliyor. Kime atacağız oyu?
O da bende kalsın.
Sende mi kalsın? Tamam. İyi günler. Amcacığım kimdir adayımız yerel seçimlerde? Gelmedi mi yanımıza? Abi hangi adayı destekliyoruz Afyon'dan?
Burcu Köksal.
Burcu Köksal. Teşekkür ediyorum. Hangi adayı destekliyoruz yerel seçimde?
Şu anda kararımı vermedim daha.
Kararsız. Hangi adayı destekliyoruz abi?
Buyur.
Yerel seçimde hangi adayı destekliyoruz?
Valla Burcu Köksal'ı.
Burcu Köksal. Teşekkür ediyorum. Ablacığım soralım size de. Hangi adayı destekliyoruz?
M H P'yi destekliyorum.
M H P'yi.
Evet, rica ederim.
Abi kimdir adayımız? Merhaba annem.
Nasılsın oğlum?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür.
Oy atıyor muyuz?
Ama anlamadım.
Hangi adayı oy atıyoruz?
Ben hangisi iyiyse ona yatıyorum ben.
Hangisi iyi sence?
Ha, Recep Tayyip Erdoğan'da yatıyorum.
AK Parti dedi.
Ha, AK Parti, AK Parti.
AK Parti. Neden AK Parti?
Ne AK Parti iyi adam maşallah. Kimse ma, ma, ma memleketlerce misafir mi oğlum?
AK Parti çalışıyor mu AK Parti?
Ha, çalışır, iyi çalışır maşallah. Ma hangisi onu seviyorum ben oğlum. Ma misafir mi burada oğlum?
Peki, İyi günler.
teşekkürler oğlum.
AK Parti Uluçay dedi. Amcacığım merhaba. Hangi adayı destekliyoruz abi yerel seçimde?
Afyon'da mı?
Evet.
Uluçay.
Uluçay AK Parti geldi. Teşekkür ediyorum. Hangi adayı destekliyoruz yerel seçimde?
Ben, Ben AK Parti sonuna kadar, ölene kadar.
Uluçay diyor abi.
Uluçay ölene kadar.
Amcacığım merhaba. Hangi adayı destekliyoruz yerel seçimde?
Efendim?
Hangi adayı destekliyoruz?
Kararlı değilim daha.
Teşekkür ederim, iyi günler. Yanıt gelmedi abiden. Abi hangi adayı destekliyoruz seçimde?
Devlet memuruyum ya.
Peki iyi günler diliyorum. Anneciğim merhaba. Hangi adayı destekliyoruz yerel seçimde? Sonra. Peki. Anneciğim merhaba. Kaçtı annem.
Abi size soralım. Merhaba. Peki iyi günler. Abi yerel seçimde hangi adayı destekliyoruz Afyon'da?
Hiçbirini desteklemiyorum.
Hiçbirisini. Peki teşekkür ediyorum.
Baksana şu kaldırımlara bak, çukurlara bak ya. Bir bak Allah'ın dediğini seversen. İçine düşecek bak, gelirken düştüm şu anda.
Hizmet etmiyor mu abi şu an mevcut? Mevcut başkan hizmet etmiyor mu?
Ya ediyor, gerekli yerler ediyordur elbette ki. Ama daha yapılması gereken daha çok yerler var ya.
Kim yapar abi yapılması gereken yerleri?
Hak hukuk yemeyen adam yapar. Hak hukuk adalet yemeyen adam yapar.
Hangisi yemez abi? Var mı mevcut adaylardan biri?
Tabii kafamda var da ama sandığa gitmeyeceğim yani.
Gitmeyeceksin. Peki teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.
İyi günler. Anneciğim merhaba. Merhaba abi. Hangi adayı destekliyoruz Afyon'da?
Belli değil daha.
Kararsız mıyız?
E, aynen.
Peki teşekkür ederim. İyi Amcacığım merhaba. Hangi adayı destekliyoruz Afyon'da?
Ya şu an karar veremedim yenge.
Teşekkür ederim. Siz anneciğim?
AK Parti.
AK Parti Uluçay geldi. Hangi adayı destekliyoruz abi?
C H P.
Burcu Köksal geldi. Kimdir abi adayımız yerel seçimde?
Burcu Köksal.
Burcu Köksal, teşekkür ediyorum.
Hangi kanalıma ya?
Ben soruyorum YouTube. Amcacığım merhaba. Yerel seçimde hangi adayı destekliyoruz Afyon'da?
Ben, belli değil.
Peki teşekkür ederim. Hangi aday? Hiç kimseyi dedi. Siz abi?
C H P. Burcu Köksal.
Burcu Köksal geldi. Amcacığım merhaba. Hangi adayı destekliyoruz yerel seçimde?
C H P.
Burcu Köksal. Teşekkür ediyorum. E biraz dilimiz dolanıyor. Büyük şehirde demeye alışmışız ancak Afyon büyük şehir olmadığı için her ilçe kendi adayını çıkarıyor. Burcu Köksal'ın merkez ilçesinin adayı. Amcacığım merhaba. Hangi adayı destekliyoruz yerel seçimde?
Burcu Köksal.
Burcu Köksal, teşekkür ediyorum. Abi hangi adayı destekliyoruz?
Burcu canım.
Burcu Köksal mı? Teşekkür ederim, iyi günler. Abi merhaba. Hangi adayı destekliyoruz yerel seçimde?
Ben buralı değilim başkan.
Teşekkürler. Amcacığım hangi aday?
Oy kullanmıyorum.
Tamam, teşekkürler. Abi Afyon'da hangi adayı destekliyoruz?
Şu anda kimseyi desteklemiyorum.
Kararsız geldik.
Aynen.
Siz kimi destekliyorsunuz ablacığım?
Ailem benim aynı şekilde.
Aynen, tamam, teşekkür ediyorum, iyi günler. Merhaba. Merhaba. Afyon'da hangi adayı destekliyoruz abi?
Ben Osman Ocakkar Ocak Partisi ilçe başkanıyım.
Aday mısınız abi?
Aday değilim ama Osman Ocakkar.
Var mı partinizin bir adayı?
Adayımız yok ama ben yine de Osman Ocakları'na vereceğim.
Peki hangi adayı destekliyoruz mevcut adaylardan?
Ben yine Osman Ocakları.
Peki teşekkür ederim.
Yani.
Siz de abla hangi adayı destekliyorsunuz?
Ben eşimi destekliyorum.
Mevcut adaylardan.
Yok.
Yok mu? Tamam, iyi günler. Tamam. Abi merhaba. Afyon'da hangi adayı destekliyoruz?
Burcu.
Burcu Köksal, teşekkür ediyorum. Hangi adayı destekliyoruz abi Afyon'da?
AK Parti'yi destekliyordum ama bu sefer gitmeyeceğim, hiçbirine vermeyeceğim.
Hiçbirine vermeyeceğim.
Hiçbirine.
Tepki oyu mu abi? Tepki oyu mu?
Tepki oyu.
Neye tepki gösteriyor?
Emeklerin içine etti. on bin dokuz yüz lira maaş alıyorum, yedi bin lira kira veriyorum. Gel dört bin dokuz yüz lirayla iki tane çocuk okut, ev geçindir.
Zor diyorsun.
iki bin sekizde sosyal güvenlik yasası adı altında kanun çıkardılar. Her sene iki buçuk primden, iki buçuk bağlama oranından kese kese yüzde otuz lira düşürdüler maaş bağlama oranları. Gel de bunlara oy ver. Hadi öbürüne terörist dedik, Demli dedik, H D P'li dedik. Bunlar da hırsızın hırsızı çıktı.
Kullanmayacağız mı?
Vermeyeceğim abi.
Peki, teşekkür ediyorum.
Hiçbirine vermeyeceğim.
Amcacığım merhaba. Afyon'da hangi adayı destekliyoruz?
Destekliyorum abi.
Hepsini mi?
Hepsini.
Kimsenin hatırı kalmasın. <laughs> Tamam, teşekkür ederim. İyi günler.
Mama mama mama.
Hepsi de mama mama mama. Memleket.
Yok mu içinde vatandaşı düşünen birisi?
Vallahi var mı yok mu onu bilmem ben. İlkokulu beş sene, yedi senede bitirdim. Aklım pek ermiyor böyle işlere.
Ablacığım merhaba. Hangi adayı destekliyoruz Afyon'da? Var mı bir yanıt? Buyurun.
Burcu Köksal.
Burcu Köksal. Neden Burcu Köksal?
E, e, yenilik olsun, kadın eli değsin istiyoruz.
Kadın eli değilsin.
Evet.
Peki siz?
Aynen.
Bir Burcu Köksal da oradan teşekkür ediyorum. Amcacığım merhaba.
Merhaba.
Hangi adayı destekliyoruz Afyon'da?
Ne yapacaksın sen? Bir de kırk liraya aldım ben, kırk kırk.
Anket yapacağım. Oo.
Bir denin tanesi yirmi lira, İstanbul'da on beş lira.
Bu kadar fazla.
Hangi T V bu? Hangi T V? Burcu, Burcu Hanım'a basacağım. Burcu Hanım'a.
Neden Burcu Hanım?
Burcu Hanım. Bir de onlara görelim Türkiye Cumhuriyeti'ni.
Bravo lan dayı.
Cennet gibi Türkiye'yi cehenneme çevirdiniz yani.
Kim çevirdi abi bunu?
Tayyip Erdoğan çevirdi. Buyur ya yirmi lira, bir buçuklu diyor, dart şunu.
Emek.
İstanbul'da on beş lira İstanbul'da.
Emekli miyiz amca?
Emekliyin.
Nasıl geçim? Erdoğan dedi emekli sabredecek dedi. Ediyor muyuz?
Ya benim maaşımdan filan sorunum yok. Benim ev, evimde var, adamımda var. Vatandaşa bakalım. Benden gelecek sonraki toruna baksın o toruna. Çoluğuna çocuğuna nasip olmasın onun serveti. Ben gibi emekliydi o. Anladın mı? Ben gibi normal emekliydi. Benden de düşük emekliydi.
Uçurum açıldı mı?
Ben on sekiz milyon maaş veriyor bana. Ben alayım maaşımı ne için? Bunu söyleyeceğiniz mi orada? Göster.
Söyleyeceğim.
Vebalımızı çekin söylemezsiniz. Heh.
Söylemezsem vebalini çekeyim.
Çoluğuyla çocuğuyla yiyemesin bunlar.
Abi.
Vallahi de Burcu Köksal, billahi de. kırk sekiz yaşında Arafat'ı kucakladım. Torunumu, torbamı da vallahi Burcu'ya. Nasip olmadı benim oyum, nasip olmasın. iki bin ikide ben emekli olduğum zaman altı yüz yirmi lira para alıyordum. altı tane nüfusa bakıyordum. yirmi tane hayvana bakıyordum. yirmi tane.
Şimdi.
Şimdi iki kişiye yetmiyor benim maaşım. Benim maaşım iki kişiye yetmiyor. Bunu ben eylat beni tutuklasın. Ben on beş, yetmiş yaşındayım, on beş kere atlıya gitmedim. Salarda oturuyorum. Buyur gel salara. beş kilometre. Tayyip değilsen de bak hakkımı da helal etmem. Yani.
Değilim de değilim.
Aslandayım. Tebrik ederim. Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Merhaba abi. Anket yapıyoruz. Hangi adayı
Tamam.
Vallahi göreceksin televizyonda, hakkımı helal etmem.
destekliyoruz?
Burcu Köksal.
Burcu Köksal.
Burcu Köksal vallahi.
Burcu Hanım'ı destekliyorum.
Vallahi Burcu.
Evet.
Servetini ver dese vallahi veririm servetim.
Aman dedi, azıcık da bana da ver.
<laughs>
Gözünü seveyim.
Peki teşekkür ediyorum.
Bak gör. Rica ederiz size de.
Devam ediyoruz anketimize kaldığımız yerden.
Bunu ya da anketine olmaz.
Ankatılan olur.
Dedem sizi o övmez. Açık daha çekin.
Ha, büyük televizyonda izleyeceğiz biz bunu.
He.
Bana Tayyip'e izleteceksiniz, göreceğiz.
Tamam. Bak burada. Burada yayınlıyorum.
He.
Ama Tayyip de iyi adam dedi la.
Kim?
Tayyip Erdoğan.
La Ebil Cehil ondan iyi ya. Ebil Cehil ondan vallahi iyidir bak.
Ebu Cehil'i geç de Tayyip iyi adam.
Hı. Ebil Cehil bundan iyidir la.
Etme dedem.
Erbakan hocam öyle dediydi. Bu Ebil Cehil dediydi.
Ebu Cehil dedi. Buradan kahveler, oradan cami. E önüme sen geldin, sorayım sana. Kimdir adayın Afyon'da?
Alparslan Türkeş.
Alparslan Türkeş. M H P mi diyorsun?
He. M H P.
M H P hangi adayı çıkarsa ona mı oy vereceğim diyorsun?
Yok. Hiç, bu sefer hiç kimseye vermeyeceğim.
Kime vereceğim? Niye hiç kimseye vermeyeceğim?
Hiç kimseye vermeyeceğim.
Neden?
Para yok. Bak iki lira para var.
Niye yok para?
Ne olacak?
Niye yok para?
Vermiyor devlet.
O zaman değiştireceğim.
Değiştirmiyorum ya, bu dursun ya.
Dursun mu?
Dursun. Bizim insanımıza yazık. Vallahi.
O zaman AK Parti mi diyorsun?
AK Parti tabii.
AK Parti dedi. <laughs> Enteresan bir değişim geldi.
Ve ne olacak ya herkese bir baksana şu insanlara şöyle arabayı tut.
Teşekkür ediyorum. Uluçay.
Para yok diyenler hepsi de lüks arabalarına, lüks yerler.
Var mı sende araba?
Nerede? Bende yok, emekli adamlar. Ama buna şükür verdiği maaş yetiyor.
Yetiyor mu?
Yetiyor.
Artıyor mu?
Allah bereket versin. Arttırıyorum bile lan.
Teşekkür ediyorum. Allah bereket versin.
Daha ne olsun? Adam veriyor parayı. Nankör bizim insanımız.
Nankör.
Vallahi nankör bak.
Vallahi.
Bak biraz sonra sen şu caddeye araba kilitleniyor burada ya.
Trafikten diyorsun.
Evet, trafikte para yok diyor. Yok bilmem şu oldu.
Sende para yok diyorsun. on iki lira gösterdim.
Bak öyle mi abi? Dolmuş parası bu.
Evet tamam.
Heh.
Amcalarım bana kızar mı acaba kahvelere girersem ama bir deneyelim şansımızı bakalım. Afyon'da hangi adayı destekliyoruz? Yok mu bir yanıt? Oy kullanmıyormuş, teşekkür ediyorum. Afyon'da hangi adayı destekliyoruz?
Ne ya öyle ya.
İstanbul'dan geldik, anket yapıyoruz.
Şimdi tamam katılıyorum. Bura ufak memleket yani. Ne?
Peki, söylemek istemedi abi, teşekkür ederim. Amcacığım kolay gelsin. Sormayayım sana. <laughs> Abi merhaba. Afyon'da hangi adayı destekliyoruz? Herkese soruyorum abi. Böyle. Buradan mı geçiyor? Afyon'da hangi adayı destekliyoruz?
Hayırlısı hangisi olsun.
Hangisi hizmet eder Afyon'a? İstanbul'dan geldim, ilçe ilçe geziyorum, merak ettim. Afyon ne diyor?
Yani oturmuşumuz yok. Ama adam adamsa yardım eder. Etse etmezse de etmez. Yapacak da bir şey yok. Hayırlısı hangisi olsun.
Sence hangisi hayırlı? Hizmet eder.
Bence AK Parti.
AK Parti, Uluçay.
Evet.
Uluçay, teşekkür ediyorum. Bir Uluçay geldi. Amcacığım siz? Yok mu? Neden konuşmuyorsunuz ya?
Emekli olmuş, bizim nesini konuşacağız?
E, iyi mi emeklinin durumu nasıl?
Çok güzel, baksana yaşıyor adamlar. Dostuna çay söylemiyorsun.
Abi kimdir adayımız? Yerel seçimde.
Valla çarşıda söyledik ya.
Söyledik mi? Peki siz amcacığım?
Afyon'da Burcu Köksal.
Burcu Köksal, teşekkür ediyorum. Siz amcacığım?
Söyledik az önce.
Söylediniz mi? Peki teşekkür ederim.
Söyledik.
Abi kimdir adayın?
Ben bilmem.
Sen bilmem, tamam. Eşim bilir. Kimdir abi adayımız?
Burcu.
Burcu Köksal. Neden Burcu Köksal? Ne değişir gelirse?
Ya bir değişsin bakalım ya. Bu hep, hep bir değişiklik olsun bakalım yani. Bir de kadın elleri değişsin bakalım. Ben Burcu diyorum.
Teşekkür. Kimdir adayımız Afyon'da?
Efendim?
Afyon'da hangi adayı destekliyor?
Kararsızım.
Kararsızız. Peki teşekkür ederim. Geleyim mi oraya? Önce senden başlayalım. Adayın kim abi Afyon'da?
Efendim?
Afyon'da hangi adayı destekliyoruz?
Ben desteklemiyorum usta ya.
Tek cevap. Desteklemiyoruz.
Yok.
Peki. Kimdir abi Afyon?
Burcu.
Burcu Köksal geldi. Kimdir amcacığım?
Burcu.
Burcu Köksal. Siz?
Ben devlet memuruyum ya.
Teşekkür ederim. Amcacığım kimdir adayımız Afyon'da?
Ben parti martı ama şahıslara oy verin. Şimdi şu anda kime vereceğimi bilmiyorum.
Kararsız mıyız?
Kararsızım.
Peki teşekkür ederim.
Ben buralı değilim. Burcu, Burcu.
Burcu Köksal geldi. Teşekkür ediyorum. İyi günler. Teşekkür ediyorum. İyi günler.
Abi kime atacağız biz bu oyu?
Kararsızız abi.
Ha, niye kararsızız? Memnun muyuz mevcuttan?
Memnun değiliz abi.
Ne yapacağız o zaman? Değiştireceğiz mi?
Vallahi belli değil, nasip.
Kararsız mı?
Kararsız.
Peki, teşekkür ederim. Ablacığım merhaba. Hangi adayı destekliyoruz yerel seçimde?
Gideni gideni.
Burcu Köksal.
Erol da yani.
Neden Burcu Köksal?
Neden olmasın oğlum? Öbürleri yedi bitirdi. Biraz temizi gelsin kuzum. Ama yayınlayacak bak. Ha. Hangisinde?
Bu YouTube kanalı, benim kendi kanalım.
ha, Doğrudur, tamam, İzleyeceğim ben de kuzum.
tamam. Ne değişir Burcu Köksal gelirse?
Vallahi afyon afyon olur. Afyon afyon olur inşallah. Kökten değişir.
Teşekkür ediyorum.
İnşallah kökten değişir.
Burcu Köksal dedi. Amcacığım, kimdir adayın yerel seçimlerde?
AK Parti.
AK Parti Uluçay dedi. Kimdir abi adayımız?
Evet. Efendim?
Yerel seçimde hangi adayı destekliyoruz?
Hangi aday olabilir sizce?
Hepsi olabilir abi.
Hiçbiri olmaz. Bir tek bir tek var, AK Parti var bu memleketin sahibi ve kişiliği sahibi.
Yok, Bu memleketin sahibi vatandaş abi, AK Parti değil.
vatandaş Değil.
Vatandaş, vatandaş.
Vatandaş,
vatandaş abi, vatandaş.
Bu memleketin sahibi Allah. Önce Allah. Hiç kimse değil.
O da Vatandaş, önce vatandaş.
Allah bu memleketin. Bu memleketin sahibi her şeyin başı Allah.
Bu memleketin sahibi vatandaş.
Allah dünyanın sahibi. He. Sadece buranın sahibi olamaz. Ama ama Senin dediğin.
dediklerin kim? Kim onlar? Bak ben emekliyim. Ne güzel, AK Parti'yi çok seviyorum artık.
He.
Bu bizim Evet, çok güzel geçiniyoruz.
güzel geçiniyoruz değil mi?
Bizim en güzel yılımız.
sen Sen unuttun yani hani geçmişte size bir bilmem şey parası veren de gidin Kurban kesin diyenler.
Pardon, siz ne iş yapıyorsunuz?
Lan ben de mi emekliyim, neci olacağım?
Ha işte o zaman.
Abi niye sinirlendin ki adayını söyleyince?
Ya Allah aşkına siz, yani siz bu memleketin sahibi, sen bu memleketin çocuğusun değil mi?
Evet.
E sen Allah aşkına bugün bilmem gidip DEM Parti'yle, teröristine bilmem ne iş başına gelip de bu memleketten oy isten buna oy verilir mi ya?
E sen vermeyebilirsin ama AK Parti memleketin sahibi, yanlış mı söylem?
ya Ya, yanlış değil.
Sensin, bu memleketin sahibi sensin.
Bu memlekete sahip çıkan bir tek onlar var.
Bir tek o, e gidince ne olacak abi Erdoğan'la gidince?
Onun yerine inşallah onun gibiler gelecek.
Oğlu Bilal Erdoğan.
Tabii inşallah.
<laughs> İnşallah dedi Bilal Erdoğan. Teşekkür ediyorum. Allah. Anneciğim merhaba. Annem. Yerel seçimde hangi adayı destekliyorsun?
Teşekkür ederiz. Sandığa atacağız biz abi.
Sandığa atacak, tamam. Bilal Erdoğan dedi. Hangi adayı destekliyoruz efendim yerel seçimlerde?
Düşünmedim ama e, zannedersem AK Parti'nin adayını.
Uluçay.
Uluçay.
Peki neden AK Parti abi?
Çünkü idare AK Parti'nin elinde. Buraya hizmet daha kolay gelir, seri gelir.
Merkezi
O bakımdan tabii tabii tabii.
Peki, teşekkür ediyorum.
tabii. Bir şey değil. Hayırlı günler.
Size de efendim. Kimdi amcacığım adayımız yerel seçimde?
Nasip bakalım sandığın başında.
Nasipte hangisi var sence?
Sandığın başına gittiğinde değişir abi o iş.
Peki teşekkür ederim. <laughs> Abi soralım size de. Hangi adayı destekliyoruz?
AK Parti.
AK Parti Uluçay geldi. Siz abi?
Uluçay.
Neden Uluçay?
Yani hizmetlerin daha güzel yapacağını düşünüyorum, inanıyorum, güveniyorum. İnşallah Çözer inşallah.
çözer diyorsunuz. Peki, Teşekkür ediyorum. İyi günler.
Aa, iki bin yirmi üçte burada bir fırça yemiştim var ya. Doktor amcalarım çok gergin oluyor. Amcacığım merhaba. Hangi adayı destekliyoruz Afyon'da?
Valla şu anda konuşacak halim yok yavrum. Sağ olasın.
Teşekkür ederim. Sen annem? Anne de söylemedi. A, geldim.
Gel konuşalım.
Nasılsın?
Nasıl olalım?
İyi misin?
Oğlanı bu şeritte duruyor, şu şeritte kaza yapıyor. Benim oğlana geliyor üç yüz elli milyar boş.
Borç geliyor.
He, on trilyon boş geldi. Ben nasıl ödeyeyim? Buna he, neymiş biz AK Partiliyiz.
Geçmiş olsun.
Biz ceza aldırmayız size, siz ödeyeceksiniz dediler. Ya
Yerel seçimde hangi adayı destekleyeceğiz?
hangisi işte destekliyoruz?
Hangisini destekliyoruz?
Kim kazandıysa onu.
Hangisi?
He.
Bir tane Burcu'ya. Burcu Köksal geldi. Sen annem AK Parti mi Burcu mu?
Tamam. Sen benim e, mahkemeyi şey ettin. Borçları ödeyin siz benim. O tabi haberlere çıkın da Asım satılmışın üç trilyon borç gelmişti.
Ben mi diyeyim? Tamam söyleyeyim.
Sen onu söyle haberlerde.
Tamam.
He.
Kendine iyi bak.
Kim olursa, kim kazanırsa.
Tamam.
Ben ön olur mu şimdi? Ben iyi, şu orada kaza yapıyor benim oğlan burada.
Peki.
Vallahi şöyle değmemiş bile gülüm.
Peki teşekkür ederim. Kendine iyi bak.
He.
Görüşürüz.
Neyine bakacağız? Böyle ceza gelse bak.
Abi merhaba. Yerel seçimde Afyon'da hangi adayı destekliyoruz?
Burcu.
Burcu Köksal. Siz efendim?
O benim bildiğim iş değil. Benim bildiğim iş değil.
Tamam abi, abi oy kullanmayı bilmiyor. Devam edelim. Amcacığım merhaba. Hangi adayı destekliyoruz yerel seçimde?
He?
Yerel seçimde hangi adayı destekliyoruz?
Yeni Refah'ı destekliyorum.
Yeniden Refah Partisi. Teşekkür ediyorum.
He, benim oğlum şey belediye başkanı adayı.
Valla.
He, Soykan.
Adı ne? Ahmet Soykan.
Evet.
Tamam, başarılar diliyoruz kendisine.
Hepinize başarılar dileriz abi.
İyi günler.
Sağ olun.
Gireyim mi buraya? Gireyim gireyim. Azıcık gireyim ya. Tamam, o tarafa doğru. <laughs> Abi hangi adayı destekliyoruz yerel seçimde?
Ben kendi adayımı destekliyorum.
Kendi adayınız hangisi? Hangisi hizmet eder?
Parti başındaysa o parti şey yardım eder. Başka bir şey etmez ki.
AK Parti diyorsun.
AK Parti başkası etmez yani.
Teşekkür ederim. Siz?
Aynı.
AK Parti. Uluçay geldi. Siz amca?
Hayır ya, başkası da yardım etmez.
E başta kim varsa o kazanır.
Başta kim varsa o diyorsunuz. Üç tane Uluçay'ı aldım.
Tabii canım.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Partiyi destekliyoruz.
AK Parti. Neden AK Parti?
Beğeniyoruz.
Devam diyorsunuz yani.
Devam.
Peki, teşekkür ediyorum. Yerel seçimde hangi adayı destekleyeceğiz? Yok mu yanıt? Peki iyi günler. Kimdi?
AK Parti destekliyoruz.
AK Parti mi? Neden AK Parti?
E valla görüyoruz işte yirmi yıl öncesiyle şimdisini görüyoruz. Ona göre gören göz kılavuz istemez.
Şahlandık diyorsun, devam diyorsun.
E herhalde yani şu günümüze şükür. Baş, başkaları gibi bak vatanını terk etmiyoruz.
Yola devam.
Vatanımızda ne güzel oturuyoruz şurada bak.
Bir tane AK Parti geldi. Amcacığım hangi adayı destekliyoruz? Yok mu?
Tamam, biraz daha yumuşak olabilirsin ya. Amcacığım merhaba. Afyon'da hangi adayı destekliyoruz?
Ben burada yabancıyım, oy kullanmayacağım.
Ben söylemesem daha iyi olur.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Saygı duyuyorum herkese.
Peki, iyi günler. Amcacığım, amcam merhaba. Afyon'da hangi adayı destekliyoruz?
Vallahi nasip mesela gayet.
Hangisi hizmet eder burada vatandaşa? Burcu Köksal mı? AK Parti'nin adayı Uluçay mı? İYİ Parti'nin adayı mı?
Bunlar hep yeni, yeni. Hangisinin hizmet edeceğini bilemezsin ki. Değil mi? Cenab-ı Allah hangisi hayırlıysa millete, vatana onu versin Allah.
Amin. Sen hangisini seçeceksin oyunu? Oyun kime?
Şimdiki hükümetten başka hükümet dışarıya içeriye sahip olacak bir adam çıkmıyor.
AK Parti diyorsun.
Evet.
Peki Uluçay dedi amcam değil mi?
Tabii.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Devam. İyi günler.
AK Parti dedi amcam. Devam ediyoruz. Ben size soralım, merhaba. Hangi adayı destekliyoruz abi yerel seçimde?
Şu an teşekkür ederim.
Siz de mi? Peki, teşekkürler, iyi günler. Amcam telefonla konuşuyor. Çok korkuyorum burada amcalarıma sorarken. Geçen on dört Mayıs seçimlerinde beni bir terslemişler. Amcacım merhaba. Teşekkür ederim. Amcacım merhaba. İstanbul'dan geldik. Afyon halkının fikirlerini merak ediyoruz. Yerel seçimde Afyon'a kim daha iyi hizmet eder sizce?
Bize bir şey sorma.
Sormayayım sana. Tamam, teşekkürler. Siz amcam?
Yok.
Yok mu? İyi günler. Amca, yerel seçimde hangi adayı destekliyoruz? Gelmedi yanıt. Ben giderim, ben giderim, otur. Rahatsız olma. Korkutmadım bak, böyle gidiyorum. Kimdir amcam adayımız yerel seçimlerde? Hangi adayı destekliyoruz?
Hangisi hayırlısıysa o gelsin.
Sizce hangisi hayırlı?
Hayırlısı olan.
Afyon halkına kim hizmet eder? Tek soru.
Hangi hangisi hayırlısıysa o gelsin.
Kim hayırlıysa o gelsin.
Niye politik cevaplar?
Yok politik, memleket politik.
Zaman onu götürüyor.
Politikacılar politik değil mi?
Onlar da politik.
Ha, o zaman biz de politik cevap veriyoruz ya. Bu ayıp değil.
Hangisi hizmet eder peki abi? YouTube.
Hiçbirisi hizmet etmez.
Etmez mi?
Etmez arkadaş.
Peki, teşekkür ederim. Üç tane kararsız yazdım.
Etmez.
Buraya geçtim. İyi günler. Sevgili izleyenler, bugün Afyon'daydık. Vatandaşlarımıza yerel seçimlerde hangi adayı desteklediklerini sorduğumuz kesinsiz bir anket yaptık. Daha fazla ile daha fazla ilçeye gidebilmemiz için yorumlarınız, beğenileriniz bizler için çok önemli. Ben Aykut Metan, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.